Riders on the storm. Riders on the storm.
İşte sen, Sema.
Aa!
Sema saçlara bak.
Bu ben miyim? Ay ne güzelmiş saçlarım.
İlk Kızlar Orkestrası Türkiye'nin hiç yoktu o zamana kadar.
Kızlar Orkestrası olarak.
Dershanede müzik yaparak başladık. 69'da ilk televizyona çıktık.
Grubumuzda o zaman org çalıyordum. 5 yaşından beri de zaten piyano çalıyordum.
Ben de bas gitar çalıyordum orkestrada.
Siz ne çalıyorsunuz?
Gitar çalıyorum.
Gitar çalıyorsunuz. Siz?
Ben org çalıyorum.
Org.
Kendisi piyano.
Org çalan piyano da çalar tabii. Hadi çalın biraz piyano.
Ben de hem gitar çalıyordum hem de davul.
Gitar çalıyorum.
Gitar çalarsınız, evet.
Biraz da davul çalıyorum.
Biraz da davul çalarsınız. Davul erkek enstrümanı geliyor insan.
İşte onun için kızların da erkekler de.
Ha, erkeklerle eşitlik uğruna dediniz ki kadınlar da davul çalar.
Evet.
Kemal Bey'in, hocamızın aklında güzel bir şey oluşmuş. Ezel'de bateri çalıyorsa bir orkestra kuralım diye.
Bir de kız davulcu, baterist yoktu tabii o zaman.
Kız davulcu hiç yok zaten.
Org'da Sema, bateride Ezel, yanlış söylüyorum. Gitarlarda Nilüfer ve Merih, solist Deniz. Türkiye'nin tek kızlar orkestrası Eroğlu Orkestrası.
Riders on the storm. Riders on the storm. Into this house we're born. Into this world we're thrown.
Bu işi severek yapıyorduk ve değil mi? Hep günün büyük bir kısmında bir araya gelip mutlaka müziği geliştirmeye, yeni parçalar eklemeye çalışıyorduk.
Evet.
Take long holiday. Let your children play.
En güzel olan tarafı herkesin evine televizyonla birlikte biz de girmiştik.
Killer on the road.
Yaptığımız işi amatördük ama profesyonel gibi eğitimliydik.
Evet, profesyonelce yapıyorduk yani. Kulaktan uydurup falan yok. Bizde hep notalı.
Çok saygın bir gruptuk. Her yere çıkmıyorduk. Güzel vakit geçirdik.
Tüm vaktimizi müzik ve prova yaparak geçirirdik.
Şeyde
Aramazdık öyle gidip gezmeler falan. Ama tekrar hani bu parçaları hatırlar mıyız?
ama varım.
Tekrar bir araya gelsek. Hani aynı
Not olsun.
Ya bir ay alır Sema, yaparız yani.
o enerji.
Ya, yaparız.
Ve Türkiye'nin tek kızlar orkestrası Eroğlu Kızlar Orkestrası'na çok çok teşekkürler.
Hey be, hey be, alkışlayın kendinizi. <laughs>
Vay vay.
Vallahi bravo. Ay.